Mahkemen başlayana kadar hücrede bekleyeceksin.
Ne bakıyorsunuz lan? Ayı mı oynuyor?
Kaşınma, yürü.
Kazım abi değil mi lan o?
O valla hapisteydi. Ne ara çıktı?
Çıktığı gibi girmiş yine. Kim bilir ne manyaklıklar yaptı.
Siz kimsiniz?
Ben Kazım Bey'in avukatıyım.
Siz?
Arkadaşıyım.
Avukat bey, arkadaş buraya giremez biliyorsunuz değil mi?
Takım elbiseyi getirmek için geldi. Sen çıkabilirsin Samet.
Takım elbiseyle mi polis katilini kurtaracaksınız?
Adalet karşısında saygımız sonsuz, boynumuz kıldan incedir komiserim.
Gül sen gül. Öyle elbiseyle falan kurtaramazsın, haberin olsun. Al.
Eyvallah. İyi çalıştın mı avukat? Çıkar mıyım bugün?
Elimden geleni yaptım Kazım Bey. Savunmamız hazır.
Avukat bey, bu kadar görüşme yeter. Buyurun.
Bayağı sivri oldu ha.